Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dövüş oyunu oynuyoruz. Bu oyunu uzun zamandır oynamıyordum aslında. Videosunu attım. Ama video atamadı işte arkadaşlar. Sıkıntı oldu. Sırtım kaşınıyor mu? Ne sıkıntılar oldu. Yakında arka plan gelecek, haberiniz olsun. Mal gibi arka plan var oğlum. Bir arkada perde var. Arkadaşlar bazı sıkıntılar oldu. Bu da büyüklenmedi. Büyüklensin ben geliyorum ya. Sen büyüklenin. Bir ve bir açacağız. Ben şiş koyayım. Ulan çok piri. Oğlum bun, bunda niye kasıyor oğlum? Bunda bile kasıyor tablet ya. Adama bir koyarım böyle baba. Olur adam belli gelsin. Hayat baba yapıştır gelsin. Of. Çok pis yapıştırdık. Kalk bir, bir dakika. Şöyle bir tane daha. Hı? Tabii. Evet, oynayacağız. Bize büyük geçirdi var ya. Lan ben şişkoyum, beni nasıl fırlatıyorlar? Bir dozer fırlatamaz amına. Oyundaki halimle. Oğlum gelen yapıştırıyor, giden yapıştırıyor ya. Senin de amına dayayacağım. Ya şimdi bir şey diyeceğim var ya. Tövbe tövbe, adam ne yapıyor bize? Hayat baba yapıştır gelsin. Milleti yapıştırıyoruz.
Tutumuza tekmeyi bir koydur. Çık lan. Yapıştır baba. Ya olan. Ablam siz birbirinizi yiyin. Heh. Ulan kadın bizi... Ama kadın da... Nasıl geçiriyor bize ya? Lan gelenden yaşanan dayak yiyoruz ya. Adam lan! Tövbe tövbe. He tamam biz de attık bir tane dayak. Oh. Allah'ım şu. Lan gelen ya. Lan kadın bize çok pis koyuyor. Çık lan. Benim adım Sumo dövüşçüsü Pro. Oha ya. Vay babayın. Lan ne yapıyorsun? Tövbe. Estağfurullah. Kaskımız kırdı artık. Dayak yiye yiye. Ümit. Uy, ulan kadın bize çok pis koydu. Tek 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 gel gel sana bir tane yapıştırdım. Puh. Lan kadın bizi dövecek. Hadi abla bir sıkıntım var. Hı? Lak lak lak. <laughs> Hayır. Evet arkadaşlar şimdi suratını sıfatını ben bunun ya. Bu tip ne oğlum? İçindeki kung fucu dedeler gibisin. Sıradım olsun. Ya ya pum pu. Ya pichu. Dayı ne diyorsun lan? Abi. Lak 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 lak. Oğlum çok pis yapıştırdı. Dayı sakin ol. Oğlum gerçekten bize çok pis yapıştırıyor. Dayak yiyoruz ha. Daha demin dayağı biz... Lan ne yapıyorsun lan?
Sen gel. Ya Aynen böyle uçurlar baba. Sıkıntı yapmayın. Şurası açılsın, orayı çok merak ediyorum. Şurada bir tane daha bir yazsın. Aa, Squid Game karakteri geldi şimdi. Adamları gelecek, o dede gelecek bir numara. Oo, paçu. Ben niye mama sesler çıkartıyorum ya? Lak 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 lak. <laughs> Çerez yüz seksen lira para geldi. Of, giymek. Dama ne yapıyor ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ümit biter. Alev alev. Abla ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Yapıştırırım lan. Kıçımıza. Ben buradayım baba, gelen gelsin. Sokakta bütünmüş ümit beder. Dört duvar arası. Uf, ikili. Bir taşlı üç kuş. Bir taşlı üç kuş. Ümit bit. Alev alev. Alev. Arkadan kadın geliyor. Ya. Şu. Biz çok pis dayak atıyoruz ya. İkisini de yapıştırdım he. Hayat baba. Ya. on altı olmuş artık yumruk gücüm. Nasıl bir baba proysa. Şurada çok merak ediyorum. Adana'dan belli gelsin. Hayat baba. Yapıştır gelsin. Suratına sıfatına. Ya hak yapayım. Dur dur. Piku. Lan düşmedi ya. Dalan dalana, dalan dalana, dalan dalana. Dalın lan birbirinize. İn lan birbirinize. Ya. Ya. Paço. Lan geçirdiğimiz gibi yapıştırdı adam bize. Sen adam kadın sevgilisi. Kadına bir geçirdi, adam bize yapıştı. Karı olan. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Irkçılık yapmayın gerçekten. Ablacığım.
Dört duvar arası ümit biter. Sana oğlum oğlum elime ne oldu lan? Ulan çok pis yapıştırdı adam bize. Tamam abim. Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Hani şeyi gördünüz mü? Ne yapıyorsun abicim ya? Oha anasını satayım. Dama hastası. Onun suratını sikeyim. Sıra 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 sıra. Adamın adama Hayır dayı. Ümit biter. Da gelecek bir gün ecel. Alev alev. Alev alev. Sokakta ümit biter. Dört duvar arası ümit. Yeah baba proyum ben. Baba proyum ben. Na na na. Na na na. Oğlum bak buna böyle bir tane geçireceğim. Artık kot. O kadar şişkoyuz ki yürüyemiyoruz ama. Haydi lan. Size tek tek dalarım baba. Sana da dalarım. Senin sıfatını zaten ben. üç dakika kaldı. Ortada bir yere oynayıp video bitiririm. on bir dakika video oldu şu oyunda ya. Oy, sokakta bitirmiş ümit biter. Dört duvar arası ümit biter. Sana da gelecek bir gün ecel. Ablacım ne yapıyorsun? Ya abicim sen de bir iki ikili combo yapıyorum ben baba ya. Hmm. Şu an iki tane kaldı. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Adamın ordusu bana doğru geliyor. Balık yapmayın ya. Yok. Sana ben bir dalacağım şimdi. Aa! Kaç! Lan! Oğlum tek tek gelin lan. Adamlık mı oğlum bu? Tek tek gelin. Tek tek gelin. Hepinizi şimdi sikeceğim ya. Ulan gördüğüm gibi adamlar yapıştı. Ya. Pot.
Şunu ben çıkartayım. Suratını yaptığım ölmedi mi? Adam adam belli gelsin hayat baba. Lan tövbe tövbe, nasıl bir parasını alıyoruz? Kaç kişi var? Daha kişi yok mu? Lan çat. Çat. Çat pat. Çat pat. Çat pat. Ya çık lan. Ümit biter. Dört duvar. Ulan sonuncusu ya. Hadi. Kazanalım bunu da. Ya bismillah. Boşluğa tek batıyoruz. Hedef bu. Hedef ben miyim lan? Oraya gel. Aa! Öleceğim. Bitti. Son. Son. Son hadi bu. Bunlar ne yapıyor? Köprüde savaş mı? Oha oğlum. Şöyle gitsek öleceğiz zaten. Neyin kafası? Bu var ya en zorlusu. Au! Au! Oğlum bizi atacak köprüden ya. Geber. <laughs> Sokakta bitirmiş ümit. Dört duvar arası ümit biter. Sana da gelecek bir gün. Alev alev. Alev. Arkadaşlar video bu kadar. Görüşmek üzere. Like.